Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi de Tekirdağ Süleymanpaşa'dayız. Lezzet Durağı köşemizde de e, Muratlı Pide Bank'tayız. Yanımızda da firmamızın e, yetkilisi, genç girişimci, iş insanı Sayın Hakan Demirkol ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba.
Me- Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok çok iyiyiz. Şimdi tabii ki Pide Bank'ı tanıyacağız, anlatacağız sevgili izleyicilerimizle. Bu güzel lezzetin sırrını sevgili izleyicilerimizle paylaşacağız. Ama öncelikle sizi biraz tanıyalım lütfen.
Paylaşın. Tabii, eee, Hakan benim adım her şeyden önce. Biz eşimle beraber yaklaşık sekiz yıl önce böyle bir işletme kurma kararı verdik. İkimiz de eski kurumsal firma çalışanlarıyız.
Hı hı.
Yıllarımız kurumsal firmalarda geçti. Ama artık biraz daha bağımsızlık, kendi ayaklarımızın üzerinde durma, kendi kararlarımızı verme ve bunun doğrultusuna gitmeyle ilgili bir karar verdik. sekiz yıl önce de Murat'la da bu, bu işe başladık. Ee, tabii çocuğumuz vesaire büyüyünce biraz daha öyle diyeyim, hani kendimizi daha da rahat ve özgüvenli hissedince bir şube açma isteğiyle Süleymanpaşa'ya geldik.
Hı hı. Çok güzel.
Süleymanpaşa'da Hürriyet Mahallesi'nde işte bundan bir hafta önce yeni iş yerimizde müşterilerimizle buluşmak üzere buradayız, öyle diyelim.
Hı hı. Şimdi neden Muratlı? Çünkü zaten burada oluşmuş bir kitlemiz vardı, değil mi?
Evet.
Lezzet severler burada da sizi görmek istediler.
Evet. Aynen, aynen. Yani Süleymanpaşa'ya gelmemizin sebeplerinden bir tanesi Murat'la Tekirdağ'dan çok müşterim vardı.
Ee, ondan kaynaklı.
Tekirdağ'daki müşterilerim sürekli e, Hakan Bey hani Tekirdağ'da açsanız işte bu lezzetleri oraya da tanıtsanız diye çok ısrarla söylediler bize.
Hı hı.
E, biz de ilk fırsatını bulduğumuzda bu bölgede, ki bu bölgenin de gelecekte bir, bir buçuk yıl içerisinde tamamıyla bir fast food corner olmasını bekliyorum. Hani insanların bu bölgede yemek yiyebileceğim yer neresi var dediğinde işte Süleymanpaşa Defterdarlığı'nın önü, işte, e, Ay Merkez, çeşitli isimleri var bu bölgenin.
Evet. Hı hı. Evet.
Burayı tercih edeceğini düşündüğüm için de özellikle bu noktada olmayı tercih ettim.
Kesinlikle. Çünkü e, Süleymanpaşa aslında İstanbul'un arka bahçesi diyebileceğimiz çok güzel bir beldesi.
Öyle diyebilirim. Evet. Evet.
E, ve aynı zamanda buraya da çok fazla yatırım var.
Evet.
Ondan kaynaklı da tercih ettik tabii.
Aynen, aynen. Tekirdağ'ın gö- gelişen göz bebeği olan yerlerinden bir tanesi diyebilirim şu anda.
Kesinlikle ve çok da hem göç alan hem de turist e, anlamında da yerli ve yabancı turiste de hizmet ediyor. Biz de bu anlamda e, Muratlı pidemizi de lezzetimizi de e, Pide Bankamızın özellikle lezzetlerini de burada sunalım dedik ve açtık.
Tabii.
Şu anda da birçok farklı özel lezzetimiz var.
Var.
Öyle değil mi?
Çeşit çeşit pidelerimiz var.
Şimdi gelecekler sevgili izleyicilerimiz buraya e, ama hangi lezzetlerle ağırlayacağız onları?
Çeşitli pidelerimiz var. Biz özellikle e, küçük boy kır pidesi denilen kıyma, patates ve peynirli. Bizim ağırlıklı ürünlerimiz bunlardır.
Hı hı.
Kapalı küçük kır pidesi dediğimiz uygun fiyatlı, nispeten Ee, hani daha ucuza yemek yiyebileyim diye tercih eden insanların seçtiği şeyler. Onun haricinde kuşbaşı kaşarlımız, e, sucuk kaşarlımız, kıyma kaşarlımız e, ve hani biraz da müşterinin isteğine göre çeşitlendirilebilecek çeşitli açık ürünlerimiz var. Yine mini boylarda.
Hı hı.
Bunlar hani ya ben biraz daha hani böyle lezzetli, e, tabiri caizse döktüre döktüre yiyeyim.
Hı hı.
E, yediğimde işte böyle bir inceden bir kaşar lezzeti olsun, o olsun, bu olsun diyen müşteri tabii ki yani hani o damağımda bir kalsın diyen insanların tercih ettiği.
Tabii böyle ağdalı, o lezzeti ağdalı, sakin sakin, kesinlikle.
Yine bunun haricinde bazı müşterilerimiz olur Karadeniz bölgesine özel büyük pidelerden sipariş edip burada gerekli süreyi, pişme süresini beklediği zaman burada afiyetle yiyebilecek olan insanlar var. Bunun haricinde
Aslında kendi pidemizi kendimize belirleyebiliriz, değil mi?
tabii ki aynen aynen içerik olarak tabii ki tabii ki
E çünkü hepsi burada taze yapılıyor e, ve e, öyle e, misafirlerimize sunuyoruz.
yani aynen aynen ürünlerimiz
Günlük yapılıyor, taze yapılıyor. Ürünlerimiz kaliteli ama sağlıklı bu anlamda.
kesinlikle.
E,
Malzemeleri aldığımız yerler belirlidir zaten.
hı hı.
Bunu yıllardır Muratlı olan müşterilerimiz biliyorlar. Muratlı her türlü şekilde belli zaten nereden ne aldığımız. Ee, zaten malzemelerimiz Muratlı'da imal edilerek buraya geliyor bir nevi.
Hı hı.
Öyle diyebilirim size. Onun için hani oradaki lezzetle buradaki lezzet arasında da böylece bir sapma da yaşatmamış oluyoruz müşterilerimize.
Kesinlikle. Çünkü e, kemik bir kadromuz var. Doğal olarak da o lezzeti burada da devam ettirebiliyoruz.
Aynen, aynen.
E, tamamen işte Muratlı'ya gitmelerine gerek yok.
Aynen.
E, sevgili izleyicilerimizin buraya geldikleri zaman Süleymanpaşa'da da Hürriyet Mahallesi'ne geldiklerinde de bu güzel lezzeti bulabiliyorlar birebir.
Kesinlikle uğramalarını tavsiye ederim. Kesinlikle, kesinlikle. Aynen öyledir.
Peki biz de size çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için sağ olun.
Size teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.